Başkan Murat Sancak Avrupa kupalarını işaret ediyor ve Adana Demirspor son haftalarda aldığı pozitif sonuçlarla Avrupa kupalarına katılım yolunda önemli bir şansa sahip. Ve ilk düdük, maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Larin aradan oynadı. İyi noktaya Ghezzal bıraktı. Rıdvan ceza alanı. Rıdvan dışarıya. Maçtaki en net pozisyon şu ana kadar. Batshuayi, şık hareketler Michy Batshuayi'den. Larin'in koşusu, Batshuayi Teixeira'yı düşündü. Muriç çıktı kalesinden uzaklaştırdı. Düdük var bu arada. Hemen sağlık görevlilerini oyun alanına çağırıyor hakem. Samet yüksek top. Rıdvan göğsüyle indiriyor. Vida. Vida'dan Ersin'e. Balotelli baskı yaptı. Yerde kaldı. Ali Şansalan devam ettiriyor oyunu. Batshuayi bırakmadı mücadeleyi. Ghezzal. Ghezzal yüksek yolladı içeriye, bir anlaşmazlık, kale boş. Teixeira vuruşu zayıf. Anlaşamadı Muriç ve Samet. Yunus. Rıdvan kapattı. Yunus ilk anda sıyrıldı, gidiyor Yunus Akgün. Yunus çekti. Şimdi pas. Svensson bıraktı. Balotelli vuracak. Balotelli dışarıya. Yine denedi Balotelli. Teixeira. Boşta kaldı top. Ghezzal, Teixeira ceza alanı. İki oyuncu kapattı, çıkamadı oradan. Atak devam ediyor Ghezzal. Ghezzal'dan Atiba'ya. Kaan yerde bu arada, oyun devam ediyor. Kerem kesti içeriye, Teixeira! Alex Teixeira! Öne geçiyor Beşiktaş. Attı Brezilyalı. Dördüncü golü bu sezon Teixeira'nın. Vida'ya koyamadı, Yunus takipte. Gol pozisyonu var. Yunus vurdu Ersin. Talha'dan pas. Vargas, Kerem'den kurtardı ilk anda. Vargas gidiyor. Kerem durdurmaya çalışıyor onu. Vargas müthiş sıyrıldı. Vargas neler yaptı öyle. İçeride Vargas bıraktı. Balotelli dışarıya. Vargas olağanüstü işler yaptı. Üstten dışarıya gitti Balotelli'nin vuruşu.
Vargas. Ghezzal kalkabilmiş değil. Oyun sürüyor. Svensson. Balotelli iyi kontrol. Balotelli çekti sağına. Balotelli bir fake. Ne yapacak? Balotelli! Bu arada VAR'a gidiyor. Ali Şansalan. Yoğun bir itiraz da var Adana Demirspor yedeklerinden. Ali Şansalan gol yok diyor. Gol yok, bir basma var diyor. Beşiktaş önde 1-0. Ve Vargas'a da bir sarı kart. Balotelli'nin ağlara gönderdiği top gol değeri kazanmadı. Şimdi Balotelli vuruyor kafayı. Wellington yerde. Faul, sarı kart. Sarı kart Balotelli. Vargas. Kerem'den sıyrıldı yine ilk anda. Vargas ortayı yaptı. Balotelli dışarıya. Ghezzal ön direğe doğru kesti. Elle oynama itirazları var. Balotelli uzaklaştırıyor. Gökhan ceza alanı yerde kaldı. Gözler hakemde. Hayır diyor. Ali Şansalan'ı hayır diyor. Vargas'tan orta geldi. Vida'dan sekti. Yunus'ta kaldı top. Yunus Akgün, Ersin çıkardı. Vargas, Balotelli vuracak mı? Balotelli çekti. Verdi sağına Yunus. Yunus ayak içi dışarıya. Tayyip Talha geldi sol kanada kadar. Bir de çalım attı Necip'e. Necip yerde, oyun devam ediyor. Pas Alper. Alper sekti, kornere gitti. Tayyip Talha tek başına getirdi. Savunmadan seken top kornere gidiyor. Adana Demirsporlu oyuncuların elle oynama itirazı da var. Alper Uludağ. Orta geliyor, açıldı top, Talha indirdi kafa ve gol! Samet! Samet! Büyük bir sevinç. Yıkılıyor stadyum. Stoper ortaklığı. Çekti topu. Belhanda vurdu, arkaya sekti. Balotelli'den önce Larin. Samet! İnanılmaz! İnanılmaz! Hayır diyor, gol yok. Gol yok. Gol yok. Offside kararı. Eli havada Ali Şansalan'ın. Güven, Güven, Muriç sektirdi. Larin yine Muriç, bayrak. Bayrak havada, offside. Ve bitiyor. Adana Demirspor 1, Beşiktaş 1, 90 dakikanın sonucu.